Acımasızca dövdü, pişmanım dedi, tutuklandı.
Pişman mısın? Pişmanım.
Dışarı çıkmasını asla istemiyorum.
Yetti artık, bitsin istiyorum.
Yeter dediği o haberin öznesi şimdi kızı ve büyük travma yaşayan torunu.
Görürsem taş atarım babama diyor.
Türkiye'nin kanını dondurdu bu görüntüler. İbrahim Zarap boşandığı kadını çocuğunun gözü önünde öldüresiye darp etti.
Kafasından darp edil, aldığı için e, yüzü gözü mor. Nasıl davranacağı bilinmeyen bir çocuktu. Kızım zaten o yüzden ayrıldı ondan.
beş yaşındaki çocuk çok sevdiği babasını işte bu halde gördü. Çok sevdiği annesini döverken, üstelik çığlıklarına yapma diye yalvarmasını aldırmadan.
Onun yanında yaşandı her şey. Ee, babasını görmek istemiyor. Annesinin hastanede olduğunu biliyor.
Ölümün eşiğine gelen genç kadın şimdi hastanede. Sağlık durumu iyiye gidiyor, yaraları iyileşiyor ama...
Psikolojisi tabii hiç iyi değil. Zaman zaman ağlıyor bunları yaşadığı için.
Pişman mısın? Pişmanım.
Ee, bu şahıs bizim e, psikolojimizi bozdu ailece.
Annesi babası tarafından gözünün önünde vahşice dövülen beş yaşında bir çocuk. Şimdilik anneannesi oyalıyor ama onun da psikolojisi iyi değil.
Babasını çok seviyordu. Biz de hiç ayırmadık. O çocuğun için e, hani bazı şeylere zaten göz yumduk. Şimdi ama çocuk istemiyor onu, görmek de istemiyor. Görürsem taş atarım babama diyor. Oradan izliyorlar da Allah'ın bir kulu o çocuk çocuğun gözünün önünde olan olaylara bir kişi müdahale etmiyor. İnsanlıkta ölmüş diyorum. Her gün bir haber duymaktan gerçekten bıktık, yorulduk artık.
Acılı anne bu sorunun bir an önce tüm kadınlar adına çözülmesini istiyor. Tabii kızını ölümün eşiğine getiren İbrahim Zarap'ın hak ettiği cezayı almasını da.
İbrahim Zarap tutuklandı. Ee, bunun için çok mutluyum. Allah onu oradan çıkartmasın inşallah. Hiç çıkartmasın.